Öncelikle hepinize merhaba Timingciler. Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir CraftRise çözüm videosu karşınızdayım. Önceki video 3 ayda 21.000 tıklandı arkadaşlar. Çok sevdiğiniz onu. Yalnız şöyle bir durum var. Videoya tıklayan 100 kişiden 95'i beğenmiş, çözmüş. 5 tanesi çözememiş. Çözemeyen arkadaşlar için ben dedim ki Discord sunucumuza gelin. Yine bu videonun hemen altında şurada açıklama kısmında Discord linki olacak. Yine Discord'umuza gelebilirsiniz. Yine yardım edeceğim. Lakin bugünkü farklı bir şey. Şimdi normalde yapacağımız işlem şu. Geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada yani çalıştır yazın. Çalıştıra işte yüzde appdata yüzde yazıyorsunuz. Appdata klasörünüzün roaming kısmı açılıyor. Buradan .craftrise'daki dosyalarla ilgileniyorsunuz. Şimdi benim dosyalarım o zamanki dosyalarla aynı değil. Şimdi burada yapmanız gereken işlem Appdater'ı açmak. Appdater'ı açtıktan sonra Launcher'ı açmak. İşte masa üstünde dönüyorsunuz falan. Detaylı istiyorsanız videoyu sağ üstten çıkar. Oradan izleyin. Şimdi bu videoyu izlediniz diyelim. Bir sıfırdan sona kadar izlediniz. Ama diyelim yine çözemediniz. İşte burada ben yardım edeceğim şimdi. Birinci videoyu izleyip çözemeyenler için ikincisini çekiyorum şu an. Olayımız şu arkadaşlar. Bakın. Sizlere iki adet link vereceğim. Tamam mı? Bakın birinci linkimiz bu. Geliyorsunuz buradan reklamı geç diyorsunuz. 5 saniye kadar bekliyorsunuz. Ve linke git diyorsunuz. Bir daha diyelim. Ve açıldı. Bu açılan yerden 275 MB'lık dosyaları indirin. Bakın şurada dosya indir yazıyor. Buna basıp bu dosyaları indiriyorsunuz. Bu dosyalar indikten sonra yapmanız gereken işlem şu. Ben şu an bir daha indirmeyeceğim. Bu dosyaları indirdikten sonra geliyorsunuz. Çalıştır. Yüzde appdata yüzde. Appdata klasörünün bakın roaming kısmı burası. İçerisi şu sizin .craftrise'ınız var ya, bunu siliyorsunuz. Bunu sildikten sonra, ben silmeyeceğim tabii şu an. Bunu sildikten sonra gidiyorsunuz o RAR'ın içinden size bir RAR gelecek, tamam mı? CraftRise dosyaları diye bir RAR gelecek. O CraftRise dosyalarının içindeki RAR'ı açıp içindeki .craftrise dosyasını buraya atıyorsunuz. Bakın çok basit. İndirdiniz. Bir RAR geliyor. Tamam mı? Aha şöyle bir RAR gelecek. Bu RAR'ın içinde .craftrise diye bir dosya var. Bunu sürükleyip buraya atıyorsunuz. Daha sonra ne yapıyorsunuz? İlk videoya bir daha dönüyorsunuz. Bir daha izliyorsunuz. Diyelim gene mi olmadı? Yani bunu yaptınız, gene olmadı, gene çalışmadı. Arkadaşlar bir link daha var. Gene açıklamada vereceğim. Bu sizin Java'nızı güncellemek için arkadaşlar. Hemen 5 saniye bekliyorsunuz reklamı geçtikten sonra.
Linke git. Bir daha basıyorsunuz linke gitmek için. Java.com açılıyor. Buradan ücretsiz Java indir diyorsunuz. Daha sonra geliyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Ve indiriyorsunuz. İndirdikten sonra next, next, next yaparak Java'yı kuracaksınız. Hatta indirsin. Evet, bekliyoruz. İndirdi. Bakın açıyorsunuz. Ben de şu an Java olduğu için açılmayabilir. Dedim, açıldı. Bekliyoruz. Çok basit. Next, next, next deyip kuracaksınız. Okeyleyeceksiniz. Aha bak geldi. Buradan install diyorsunuz. Ve full next diyorsunuz. Ben bilgisayarım Java olduğu için bir daha kurmayacağım tabii ki. İptal edeceğim bunu. Evet. Peki bu ikinci yöntemdi. Diyelim gene olmadı. Gene çalışmadı. Bu son yöntem %99 işe yarayacak. Bakın Nvidia ekran kartı kullanıyorsanız Nvidia, benim gibi AMD ekran kartı kullanıyorsanız AMD ekran kartınızın programını açıyorsunuz. Nvidia'da şudur. Nvidia GeForce Experience. Budur arkadaşlar. Eğer ki Nvidia kullanıyorsanız bunu açıyorsunuz. Bakın şu sekmede, bu bayağı küçük bir resim bu arada ama bakın şuralarda güncelleme sorgulama diye bir şey olur, tamam mı? Buradan bakın şurada sürücüler yazar. Net değil fotoğraf. Oradan sürücüler kısmına girip güncelleme denetle diyorsunuz ve en güncel sürümü indiriyorsunuz. AMD'den göstereyim. Benim ekran kartım AMD. Bakın şu an en güncel sürüm 21.5.1. Şu an en güncel sürüm 21.5.2'ymiş. Bende 21.5.1 var. Buradan indir deyip en yeni sürümü indirip bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Şimdi birinci videoyu izliyorsunuz. Olmazsa ilk verdiğim linkten CraftRise dosyalarını silip RAR'ın içindekileri atıyorsunuz. Olmazsa Java'nızı güncelliyorsunuz. Gene olmazsa ekran kartınızı güncelliyorsunuz. Ve en son CraftRise Launcher'ınızı açtığınızda oyna butonuna bastığınızda oyuna girecek. Bir de şey geliyor, onu da söyleyeyim. Çok uzatmak istemiyorum. O yüzden olabildiğince aceleci ve kısa kısa geçmeye çalışıyorum. İşte RAM miktarı çok diyor. Bakın ben şu an ekran kartım güncel olmadığı halde, Java'nın en güncel sürümü olmadığı halde ve dosyalarım o dosyalar olmadığı halde oyuna girebiliyorum. Tamam mı?
CraftRise'e gene güncelleme gelmiş bu arada. Sürekli geliyor. Zaten sürekli güncelleme geldiği için sizler oyuna giremiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Gideceksiniz. Bu RAM miktarını çekebildiğiniz kadar üste çekeceksiniz. Uyarı versin. Aldırış etmeyin. Bakın bende de veriyor aynı uyarı. Bakın dosya doğruluyor. Launcher başlatıyor. Geldi. Bakın. Ayarlar RAM. 3 GB. Ayarlayabildiğiniz en yüksek RAM'i ayarlıyorsunuz. Abi ana menüye gelir misin? Oyna dediğinizde bak oyun başlayabilir. Yine de denemek ister misin? Niye? RAM miktarı çok fazla. Aldırış etme. Bak evet diyorum, oynayacak. Açılacak. Şimdi onun haricinde merak ettiğiniz, anlamadığınız, yapamadığınız ne olursa olsun ama ne olursa olsun hemen açıklamadaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz. 24 saat bekleme şartıyla, bakın buranın altını çiziyorum. Yani geldiğiniz geldiğiniz gibi yardım etmiyorum. Geliyorsunuz, bir gün kadar sunucuda geçiriyorsunuz. Daha sonra müsait olduğum bir zamanda ben size yardım ediyorum. Olay böyle. Gördüğünüz gibi girdim oyunuma. Bir de CraftRise hakkında da bir FPS arttırma videosu düşünüyorum. Eğer ki ilk videom bile işinize yaradıysa, eğer ki bu video dediklerim işinize yaradıysa, eğer ki FPS videosu istiyorsanız bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.